Abi içeriden pompaya takmadın ki ya.
Yangın Düzce merkeze bağlı Turaplar köyünde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Şakir Kocabıyık'a ait iki katlı evin bacasından içeri baykuş girdi. Bacadan içeri baykuşun girdiğini fark eden ev sahipleri kuşun dumanın etkisiyle çıkabileceğini düşünerek sobayı yaktı.
Elektrik var mı bilmiyorsun.
Aradan geçen zaman içerisinde evin içini duman kaplamaya başlayınca ev sahibi Şakir Kocabıyık üst kata çıkarak evi kontrol etmek istedi. Soba borusunun geçtiği odanın kapısını açınca alevler bir anda yükselmeye başladı. Hemen evden dışarı çıkan Kocabıyık durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Kısa süre içerisinde bölgeye gelen itfaiye ekipleri alev topuna dönen iki katlı evde söndürme çalışmaları gerçekleştirdi. Düzce Belediyesi itfaiye ekiplerinin yaklaşık iki saatlik çalışmasının ardından yangın söndürüldü. Ekipler çıkan yangınla ilgili inceleme başlattı.
Abi işte SEDAŞ haber verildi mi?
Ne bilmiyorum.